Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli, oldukça hafif bahar pilavı hazırlıyorum. Bunun için küçük bir kaseye bir çay kaşığı un ekliyorum. Biraz limon sıkalım. Bir büyük enginarı içine ekledim. Kararmaması için bu şekilde bekletiyorum. Kabımızın içerisine bir su bardağı pirinci alıyorum. Nişastalı suyundan arınana kadar yıkayalım. Pirinci yıkayıp üzeri su basana kadar su doldurdum. Biraz tuz ekliyorum. Bu şekilde 20 dakika bekletelim. Tencereye 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum. 2 orta boy yemeklik doğranmış kuru soğan ekleyelim. 1 çimdik tuz ekliyorum. Soğanları kavuralım. 1 kase bezelye, 1 orta boy havuç, 2-3 dal yeşil soğan. Soğanları ince ince kıyalım. Havucu küp küp doğruyorum. Soğanlar kavrulmaya başladı. Havuç ve taze soğanı ekleyelim. Kavurma işlemine devam ediyorum. Havuç ve soğanlar kavruldu. Bir kase bezelye ekliyorum. Kavurma işlemine devam edelim. Unlu limonlu suda beklettiğimiz enginarı alalım. Mutlaka unlu limonlu suda bekletiyorum ki pilavın içinde enginar kararmasın. Küp küp doğrayalım enginarı. Enginarların üzerine biraz limon kabuğu rendeleyelim. Enginar ve limon kabuğunu da ekledim. Bir dakika daha kavurma işlemine devam edelim. Sebzelerin üzerine basacak kadar sıcak su ekliyorum. Tencerenin ağzını kapatıp sebzeler yumuşayana kadar pişirelim. Bol yeşillikli tam bir bahar pilavı olacak. Bir tutam nane, bir tutam maydanoz ve bir tutam dereotu. İnce ince yeşillikleri kıyalım. Sebzeler suyunu çekmiş ve yıkamış olduğum pirinçleri ekliyorum. 1,5 su bardağı sıcak su ekleyelim.
Çok az karabiber ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Yine damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz. Bir adet limon suyu ekliyorum. Tencerenin ağzını kapatıp ağır ağır pilavımızı pişmeye bırakalım. Pilav ağır ağır pişti. Şu an çok güzel kokuyor. Pilavın üzerine doğramış olduğum yeşillikleri ekliyorum. Pilavı harmanlayalım. Yine pirincini ezmeden dikkatli bir şekilde harmanlıyorum. Şöyle pilavın üzerine biraz zeytinyağı gezdirip ağzını kapatıp pilavı ılımaya bırakalım. Şu an ılık durumda pilavı servis tabağına alıyorum. Aşırı sağlıklı bu tarifi mutlaka yapıp deneyin. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.